Hamd Allah'adır. Evet, İbrahim, İbrahim diye bir fitne. Gig T V'de gezinip duruyor. Bazısı da son derece de bozuk. Niye böyle kelimeler tercih ediyor? Küfür bir insanın kendi kalitesini gösterir tabii ki. Biz birileri küfür ediyor diye onun kalitesini kendimizi düşüremeyiz. Bunu kendini Müslümanlığa nispet edip de küfredenler, onlar ayrı bir e, ahlaksızlar. Çünkü İslam'ı kötü göstermek e, hiç kimsenin ha- hakkı ve haddi değildir. İslam'ın özünde öyle bir şey yoktur. Allah zaten ayetlerinde açıktır yani. Sen Allah'ın ayetlerini tanıyıp tanımadığın yerde bir de İslam'ı savunduğunu söyleyemezsin. Allah'ın gösterdiği şekilde savunacaksın. Şimdi e, Almancı Tolga'da başladık ve çeşitli şekillerde kanalımızda da başladık. Canlı yayınları için nice zamandır insanlar soruyor, ne zaman yayınlara başlayacaksın, İnsanlarla karşılaşacaksın. Hep e, zamanı var diyordum ve o zaman geldi, çattı. İbrahim, e, eğer ki bilgine güveniyorsan, işte İslam'ın e, foyalarını ortaya çıkıyorum gibi saçma şeytan hilelerin eğer ki gerçekten inanıyorsan, çıkar, e, gününü hazırla, gününü belirle. Önceden sor hangi gün müsaitim, ortak günümüzü belirleyelim ve çıkalım. Kim e, gizliler ortaya çıksın. Siz mi açık bir şeytan e, hilesi üzerine, oyun üzerine düşmüşsünüz, ne yaptığınızı anlamaz haldesiniz, yoksa biz mi gerçekten saçmalıkları, zulmü savunuyoruz e, ortaya? Allah'ın izniyle çıksın. E, işte Almancı Tolga'da birkaç yayın peş peşe yaptık. Daha da yapmaya Rabbin adıyla devam edeceğiz. Nice insanlar e, işte ben alt edeceğim, ben şey yapacağım, ses kayıtları, arkadan tarafta tehditler falan. Fark etmez. Doğrular e, mutlaka üstün gelecektir. Yayın ayarla. Evet, e, karşılaşalım. Kim neymiş hepsi açığa çıksın. Mehdi Mesih elhamdülillah geldi. Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Tabii. White.